ESCrypto ile sohbet günlüklerine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, son zamanlarda A B D'nin sürekli Bitcoin alması üzerine sizin bir komplo teoriniz vardı. Bu teoriyi sizden tekrar dinleyebilir miyiz?
Tabii ki şöyle, Amerika'nın şu an güncel borcu otuz yedi trilyon dolar ve hala geçmeye devam ediyor. Bu borç sürdürülemez. E zaten bu yüzden de Moody's elit sınıfından aşağı aldı Amerika tarafını. Şöyle düşünelim. E T F'ler üzerinden bu adamlar Bitcoin alıyor mu?
Alıyor hocam.
Eyaletler üzerinden stratejik Bitcoin yatırım rezerviyle belirli bir şekilde her ay kamu fonunun yüzde beşi, bazı eyaletlere göre yüzde onuyla alıyor mu? E bir yandan da Coinbase Amerika'nın sponsoru mu?
Alıyor hocam. Doğru hocam.
E o zaman hepsi bir araya geldiğinde zaten bunların elinde Silk Road'dan alınma Bitcoin'ler de duruyor. Yani kısacası bulunabilen her koşuldan bu adamlar Bitcoin alıyor. Bu ne demek? Bitcoin'in Bloomberg'e göre, Wall Street Journal'a göre iki bin yirmi sekiz yılında dünyanın önde gelen birçok bankasına göre ortalama gideceği fiyatın dört yüz bin dolar ile beş yüz bin dolar arası olabileceği konuşuluyor. Şimdi bu adamlar her ay düzenli olarak E T F'ler harici kamu fonuyla alacaklar. E, E T F'lerden de düzenli olarak her gün BlackRock iki yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolar alıyor. Bir yandan Coinbase zaten Amerika'nın sponsoru. Baktığımızda neredeyse bütün Bitcoin'leri toplayarak sürdürülebilir bir borcu Bitcoin üzerinden yapabilme ihtimalleri var ve ben de bu komplo teorimin her zaman arkasındayım.
Eskripto'ya değerli bilgiler için teşekkür ederiz.